Anıl Bey'i ben yıllardır tanırım. Baro başkanlığından bu yana tanırım kendisini. Gerçekten başarılı çalışmalara imza atmıştır. Ve her etkinliğe hani orada etkinlikte olabiliyor. Halkın içine giriyor. Onların nabzını tutabiliyor.
Kesinlikle bu çok güzel.
Eğlencesinde, üzüntüsünde, kederinde, mezarlığında, yani her yerde Anıl Başkan'ı görebilirsiniz. Ve bizim beklediğimiz zaten böyle bir başkanlık. Yani tabii ki parti gözetmeksizin olması gerekiyor ve Anıl Başkan bunu gerçekten de çok iyi başardığını düşünüyorum. Ona saygılarımı, selamlarımı iletiyorum eğer bizi dinlerse. Eşim de söylemek ister. Eşim de aynı şekilde düşünüyor.
Aslında evet, paralel şeyleri söyleyeceğim. Çünkü gerçekten biz bunu yaşadık. Beraber denk geldiğimiz etkinlikler oldu. Halkla beraber Efe oynadı, alkış tuttu, selfie yaptı, bizleri arkasına alıp. Yani biz bunlara çok hasret kaldık. Hele hele bu yaşadığımız süreçler düşünülürse, bu kadar konuşamazken, susmuşken, bu kadar yasaklarla boğuşurken böyle bir belediye başkanının bizim içimizde olması, bizlerle beraber olması, dinlemesi. Hatta şunu söyleyeyim, başkanımız bizim yanımıza gelip bizimle konuştu. Bu çok önemli bir şeydi. O yüzden biz çok memnunuz. Umarım devam eder ve örnek olur kendisi.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Anıl Başkanımızın nezdinde esas bizim Cumhurbaşkanı adayımız ve gerçekten Türkiye Belediyeler Başkanı Ekrem İmamoğlu Başkanımız şu anda içeride.
Evet, maalesef.
Zaten iktidar da başka muhalefet partilerin şeylerini, belediyeliklerini asla zaten kabul etmiyordu. Onların hizmet vermesini engellemeye devam etmektedir. Yani Ekrem Başkanımızın içeride olması bundan dolayıdır. Baş edemiyor. Kendisi doğru ve dürüst çalışıyor ekipleriyle. Bu sabah da zaten 47 kişi gözaltına alındı. Yani şunu söylemek istiyorum, fazla derine inmek istemiyorum. Ama eskisi gibi de artık konuşmaktan korkmuyoruz.